1977 yılı, İngiltere'nin kuzeyinde, Londra'nın Enfield semti, 284 Green Street adresindeki sıradan bir evde, dört çocuk annesi Peggy Hodgson, hayatının en karanlık dönemine girmek üzereydi. O yılın Ağustos ayında, sıradan bir geceydi. Ama o geceden sonra hiçbir şey sıradan kalmayacaktı. Peggy, çocuklarının odasından gelen garip seslerle irkildi. Yataklar gıcırdıyor, duvarlardan tıkırtılar geliyordu. Önce fare sandı, sonra boruların ses çıkardığını düşündü. Ama ertesi gece sesler daha da şiddetlendi. Yataklar kendi kendine hareket ediyor, oyuncaklar havada süzülüyordu. En küçük kızı Janet bir gece çığlık atarak uyandı. "Biri beni yatağımdan çekiyor!" diye bağırdı. Peggy odaya koştuğunda gerçekten de yatak yerinden oynamıştı. Ama odada başka kimse yoktu. Ertesi gün komşular da sesleri duymaya başladı. Duvarlardan gelen yumruk sesleri, tavan arasından gelen sürünme sesleri, evde yaşayanlar kadar dışarıdan gelenler de bu olaylara tanık oldu. Olaylar basına yansıdı. Daily Mirror gazetesi eve muhabir gönderdi. Fotoğrafçılar havada uçan oyuncakları ve kendi kendine kapanan kapıları belgeledi. BBC muhabirleri kayıt cihazlarını kurdu. Ama cihazlar bilinmeyen bir güç tarafından bozuldu. Olaylar öyle bir hal aldı ki İngiltere'nin en ünlü paranormal araştırmacıları Maurice Grosse ve Gillian Playfair olayı araştırmak için eve geldiler. Günlerce evde kaldılar. Gözlerinin önünde eşyalar hareket etti, sesler duyuldu, Janet'in sesi değişti. Janet'in sesi bir anda yaşlı bir adamın sesine dönüşüyordu.
Ben Bill.
"Bu evde öldüm," diyordu. Araştırmacılar sesin Janet'in boğazından geldiğini ama onun konuşmadığını fark etti. Sanki biri onun bedenini kullanıyordu. Polis bile olaya dahil oldu. Bir polis memuru kendi gözleriyle bir sandalyenin havaya kalkıp yere düştüğünü gördüğünü rapor etti. Ama yine de kimse ne olduğunu tam olarak açıklayamıyordu. Olaylar aylarca sürdü. Janet defalarca bilinçsizce konuştu. Eşyalar yer değiştirdi. Evdeki herkes korku içinde yaşadı. Sonunda 1978'in sonlarına doğru her şey bir anda durdu. Sessizlik geri geldi. Ama o ev artık asla aynı değildi. Yıllar sonra Janet yaşadıklarını anlattı. "O anları hatırlamıyorum," dedi. "Sanki biri bedenimi ele geçirmişti." Bazıları tüm bunların çocukların uydurması olduğunu söyledi. Diğerleri bunun gerçek bir poltergeist vakası olduğuna inandı. Hatta bu olay 2016 yapımı The Conjuring 2 filmine ilham kaynağı oldu. Ama hala cevaplanamayan sorular var. Gerçekten bir ruh mu vardı? Yoksa zihinler mi oyun oynuyordu? Ve en önemlisi, neden o ev? Neden o aile? Enfield Poltergeist sadece bir korku hikayesi mi? Yoksa bilinmeyen bir dünyanın kapısı mı aralandı? Her videoda bir ülke, bir sır, bir gerçek. Takip et, çünkü sıradaki hikaye belki de senin evinin hemen yakınında yaşanmıştır.